Merhaba, ben Sena. Şimdi sizlere işitme engelinden ve işitme engellilerin eğitiminde dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğim. İlk önce işitme engeli nedir, işitme kaybı nedir? Birazcık bunlardan bahsedelim, tanımını yapalım. Doğuştan önce veya doğuştan sonra meydana gelen nedenlerle kulağın ses duyma özelliğini tamamen veya kısmen kaybetmesi durumuna işitme engeli ya da işitme kaybı diyoruz. İşitme kaybında kulak işlemini çok az gerçekleştirebiliyor ya da hiç gerçekleştiremiyor. İşitme duyarlılığının kısmen ya da tamamen yetersizliğinden dolayı konuşmayı edinmede, dili kullanmada ve iletişimde güçlük nedeniyle bireyin performansını ve sosyal uyumunun olumsuz yönde etkilenmesi durumu diyebiliriz. Peki çocukta bunu nasıl fark ederiz? Birazcık onlardan bahsedeyim. Çocuğa ismiyle seslendiğinizde çocuk size tepki vermiyor veya işte çok fazla bağırmanız, temas etmeniz gerekiyor sizi fark edebilmesi için. Birden oluşan ses değişimlerini tepki vermiyorlar. Motorlu araçların gürültüsüne ilgisiz kalabilirler, tepki vermeyebilirler. Dil gelişiminde gerilik olabilir. İşitebilmek için konuşana doğru eğilebilirler. Diyelim televizyon izliyor. Televizyon sesini çok fazla açabilir, televizyona çok fazla yaklaşabilir veya radyo dinliyor. Aynı şekilde çok fazla sesini açabilir, çok fazla yaklaşabilir. Bu normal bir bireyi rahatsız ederken işitme engelli bir bireyi rahatsız etmiyor. Çünkü bizim normal seviyede duyduğumuz şekilde duyuyor o sesleri. Grup oyunlarına katılmada isteksiz olabilirler. Bu şekilde diyebiliriz aslında. Peki eğitimde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birazcık da onlardan bahsedelim isterseniz. Sınıfta en ön sırada ve orta sırada oturtulması gerekiyor. Ne kadar bize yakın olursa, ne kadar öğretmene yakın olursa o kadar iyi. Sizi çok daha iyi anlayabilir. Sık sık sorular sorarak ilgisini sürekli olmasını sağlamamız gerekiyor. Sınıfta her türlü etkinliğe katılımını sağlamamız gerekiyor. Destek olmamız gerekiyor. Ne kadar çok etkinliğe katılırsa aslında o kadar iyi. O kadar çok dil gelişimini desteklemiş oluruz. Kısa ve basit cümleler kullanmamız gerekiyor. Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok aslında. Ne kadar kısa, ne kadar öz, ne kadar duru konuşursak o kadar iyi çocuk için. Öğrenciyle göz teması kurulması gerekiyor. Öğrenciyle konuşurken, ders anlatırken öğrenciye dönük olunması gerekiyor. Öğrenci konuşması için teşvik edilmesi gerekiyor. Ne kadar çok teşvik edilirse, ne kadar çok destek olunursa çocuğun dil gelişimi o kadar çok gelişir. Nasıl kullanıyorsa cihazını belli aralıklarla takip etmemiz, işte açık mı değil mi bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Kullanıyor mu, bir sıkıntısı var mı cihazıyla ilgili bunları söylememiz, kontrol etmemiz, eğer bir sorunu varsa da aileye iletmemiz gerekiyor.
Fazla gürültülü ortamda öğrencinin dikkati dağılıyor ve zaten çocuk sizi zar zor duyarken bir de etrafta gürültü olduğunda sizin sesiniz hiçbir şekilde öğrenciye gitmiyor ve hiçbir şekilde verim alamıyor çocuk. Sınıfta daha fazla zaman ayrılması gerekiyor çocuğa. Sakin, tutarlı ve kararlı olunması gerekiyor eğitim verilirken. Dersler görsel materyallerle anlatılması gerekiyor. Bu bence en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü ne kadar fazla duyu organına hitap edersek o kadar akılda kalıcı bir eğitim vermiş oluruz aslında ve o kadar çok faydası olmuş olur. Öğrenci her yönüyle değerlendirilmesi gerekiyor. Öğrenciye uygun eğitim programı hazırlanmalı. Söylediği kelimede, cümlede yanlışlık varsa bunu düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü çocuk kelimeyi veya cümleyi o şekilde öğrendiğinde ve biz onu uyarmadığımızda o şekilde kalmış olur ve bunu sonrasında değiştirmek çok daha zor. Doğrusunu öğretmek çok daha zor. Fark ettiğimiz zaman uyarmamız gerekiyor, söylememiz gerekiyor. Bu çocuk için de en iyisi olacaktır. Kısaca eğitimde dikkat edilmesi gerekenlerden de bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.